Beşi bir araya geldi mi orada kıvam oluyor, kalite oluyor, marka oluyor. Bu her şeyde var. Oruç ibadeti. Hem ruh sağlığı için hem beden sağlığı için müthiş bir ibadet. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizi gecenin karanlığında kaldırıp da zahmet olsun diye bunu yapmıyor değerli kardeşlerim. Rahmet olsun diye bunu emrediyor. Değil mi efendim? İrade eğitimi karşılığında günahlardan arınma var. Tertemiz olma var. Hem bireysel arınma hem toplumsal arınma algılaması doğru bir din algılamasıdır. Orada kalite olur, orada lezzet olur. Dinimizi bozma çalışmaları var. Amerika'da bu işte
Birlik var, beraberlik var, burada sevgi var, burada dayanışma var. Rabbimiz bizi böyle görmek istiyor değerli kardeşlerim. Şimdi ben buraya geleli, Kırklareli İl Müftülüğü'ne tayin olalı 4,5 ay oldu. İstanbul Beykoz İlçe Müftüsü iken buraya tayin oldum. Tabii ilimizin her tarafını geziyorum, bütün ilçeleri geziyorum. Ama bu Kaynarca'dan hep teğet geçmişim, kenarından geçmişim. Ama bir program olur da inşallah gelirim demiştim. Değerli hocamıza da bunu söylemiştim. Ama bu beldenin içerisine girince çok mutluluk duydum. İçimi böyle bir ferahlık kapladı. Özellikle bu suyun burada olması gerçekten burası için büyük bir rahmet. Gerçekten rahmet. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu değerli kitabında bize şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Ve ayetun lehumul ardul meyte. Ölü toprak onlar için bir alamettir, bir ayettir. Ehyeynâhâ ve ahracnâ minhâ habben. Biz o topraktan, o ölü gibi duran topraktan daneler çıkarttık. Orayı su ile dirittik. Orada bahçeler meydana getirdik. Orada gözeler fışkırttık. Liyekülû min semerihi. Oranın meyvelerinden yesinler diye diyor Cenab-ı Allah. Ve mâ amilethu eydîhim. Halbuki elleriyle fazla bir şey yapmadılar. Sadece daneyi toprağın içerisine attılar. Biraz dürttüler. Rabbim efendim o rahmetiyle birlikte ne yaptı? Oradan sebzeler, meyveler, ürünler meydana çıkardı. Elhamdülillah. İşte görüyorsunuz her tarafta yeşillikler değerli kardeşlerim. Din de böyledir. Bir rahmettir. Nasıl ki bu su burada bir rahmettir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de vahyi, yani Rabbimizin bize göndermiş olduğu ilahi bilgileri rahmet olarak ifade ediyor. Ama maalesef
Maalesef bugün bu ya. Olacak işte. Olacak işte.
Aynı İbrahim Aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim Aleyhisselam var. Onun bir Cenab-ı Allah'a sorusu var. Kalbimin tatmin olmasını istiyorum.
Herkesin yapmak durumunda olduğu bir şeyde efendim bir başkası için bir özellik olmaz o.
Ağlayamadım, yandı yüreğim, ağlayamadım. Bir
Efendim çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Hocam
İlçe gibi, bir il gibi yatırımlar getiren, vesile olan ve başkanıma bir kuvvetli alkışın dini olsun. Bu kadar mı?
Misafirlerimiz, Kaynarca'mızın suyu gibi yüzü güzel, kalbi güzel değerli hemşerilerim. Mübarek bir aydayız. Birlik beraber.
Sizlerden ricam agalar, yengeler, ilahi grubumuzla birlikte şükür duası yapacağız.
Susuzum bana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım.
Pınarhisar'da değerli kaymakamımızın böyle iftar yemeğinde güzel bir dua ile devam ettik. Bu akşam da değerli başkanımızın tatil ettiği, çocuklarımızın karne aldığı bir dönemde ümit ederim ki Ramazan'ın bu güzel gecesinde Rabbim dualarımızı reddetmez. İnşallah atalarımıza, ecdadımıza rahmette gecikmeyelim. İftar Allah'la buluşma anıdır. Ümit ederiz ki cennette ecdadımızla, şehitlerimizle, peygamberlerle, sıddıklarla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve la udvane illa ale zalimin. Ey ulu Allah'ım, bu güzel beldede cennet gibi Trakya'nın, ülkemizin de bizi çoktur. Kendi nefsime söylüyorum. Affeyle Allah'ım. Amin. Affeyle ya Rabbi. Amin. Aminlerimizi kabul eyle. Güzel yurdumuzu, aziz milletimizi, şanlı ordumuzu iç ve dış tehlikelerimiz için tuzak kuranlara fırsat verme Allah'ım. Değerli yetkililerimizi her türlü tedbiri alma noktasında zaferyab eyle Allah'ım. Yağız delikanlarımızı sınırda, iç karakollarımızda. Diyorsun ki ey kullarım, bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Ümit ediyoruz ki şu güzel müminlerinle beraber sen duaları kabul edersin. Onların da derecelerini yükselt, kusurlarını affeyle Allah'ım. Gençlerimizin 20. asrın kronik hastalığı olan saygısızlık ve cehalet hastalığından muhafaza edilmesi için.
Hepinize teşekkür ediyorum.